Arkadaşlar bakın ben böyle sizler için sürpriz yumurtalar aldım. Sizce ben bunların hangisini açsam? Ben merak ettim. Ee, bunu açtım arkadaşlar. Bakın işte ben çok heyecanlıyım. Siz heyecanlı mısınız? Bununla başlamak istiyorum. Bakın böyle. Ben bununla başlayacağım. Arkadaşlar çok meraklıyım. Sizce içinden ne çıkacak? Şöyle bir kutusunu getireyim sizlere. Bakın burada böyle bir sürü örnek oyuncaklar var. Arabalar falan var. Evet, açıyorum. Arkadaşlar bakın bu ne böyle? Bu böyle bir şey çıktı. Açalım hemen. Açtık arkadaşlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bir ne çıktı? Hayvan çıktı arkadaşlar. Yorumlara yazın. beş dakika yorumlara yazın. Bekliyorum. Yorumlar. Yorumlara yazdınız mı? Ee, kanalda abone olup like atın yani. Bu kadar alıyorum. Bakın böyle bir fil çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Ee, sanırım kullanım kılavuzu anlamam, tek başımıza yapmaya çalışalım. Bir dakika. Umarım böyle olur. Benim kafam karıştı arkadaşlar ben. Neyse ben bunu bırakayım. Arkadaşlar bunun short videosu gelecek. Bunu yapamadım. Bakalım içinde bir de neler var. Arkadaşlar çikolatası çıktı. Çikolatasına bakalım mı? Bakalım değil mi? Arkadaşlar çikolatası ise böyle. Bakın. Bir tane böyle kırmızı bir tane şey var. Evet, bunu koyuyorum böyle. Bunu birazdan açarız. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Bunun içinden sizce ne çıkacak? Söyleyin. Evet, açıyorum. Tabi açabilirsem. Açtık. Arkadaşlar yeşil bir şey çıktı. Evet. Huh. Açıyorum. Açıp. Bu ne? Arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar bakın böyle bir araba çıktı. Ben bu arabayı çok beğendim. <laughs> İşte neyse şunu şurada çekeyim. Çekeyim. Ee, Arkadaşlar bir değişik araba. Ben şimdi bunu yapacağım. Evet, bunu anlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bay bay.